Merhabalar, dün paylaştığımız bir videoda hesap geri alma yöntemlerinden bahsetmiştik. Anlattığım yöntemlerden biri de illegal bir yöntem olduğunu söylemiştim. Riot oyuncu destek ekibinden Türk Baba adındaki görevliyle konuştuğumuzda bunun doğru olmadığını, hesabın satın alma işlemi sonrasında olduğunu anlayacaklarını söylediler. Bu aslında çok basit bir yöntemle açıklanabiliyor. Bunu şimdilik paylaşmak istemiyorum. Bu konuşmada hesap kurtarmaktan çok hesap güvenliği hakkında bilgi verilmem istenmiş. Bu sebeple o bölümü kaldırarak bunu eklemek istedim. Tekrardan iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar merhabalar. Bugün video başlığında olduğu gibi konumuz hesabımızı nasıl koruma altına alabiliriz? Hesabı kurmadan önce sıkıcı birkaç adımımızı tamamlamamız gerekiyor. Hesabınızı kurarken verdiğiniz bilgiler çok önemlidir. Bu sebeple rastgele şeyler seçmeyin. Hesabınızı kurarken kurduğunuz tarihi ve saati kayıt edin. Örnek olarak telefonunuzun not defterine ve Instagram duvarınıza bu saatleri ve tarihi kaydedebilirsiniz. Bu hesabın çalınmasını daha da zorlaştıracaktır. Bu işlem hesabımızı yüzde beş koruma altına alıyor. Bunlardan birincisi ise hesabın e-postasını onaylatmaktır. E-posta onaylattığımızda hesap çalınmasına karşı yüzde on beş koruma sağlıyoruz. Kısacası bu henüz yeterli değil. Hesabımıza girdikten sonra birkaç oyun atıyoruz. Haliyle biriken özelliğiyle şampiyonlar açacağız. Her hafta hesabınızı koruma altına almak için satın aldıklarınızı kayıt etmek önemlidir. Öncelikle mağazaya giriş yapın. Ardından yanda bulunan hesap imlecine tıklayın. İlk açılan sekme isim değişikliği olacaktır. Yandaki sekmede satın alma geçmişi olacaktır. Sadece satın alma geçmişi değil, kim hediye attı, kime hediye attınız, saati ve tarihini not alın. Hesabımızın koruması şimdilik yüzde kırk beş oldu. Hesabınıza hiçbir zaman R P yatırmazsanız bu işlem asla yüzde yüze ulaşmaz. R P çektiğinizde yapmanız gereken önemli bir işlem ise R P işlem bildiriminin numarasını kaydetmektir. Bu bildirim numaraları e-postanıza gelmektedir ve orada kayıt edilmektedir. Eğer e-postaya güvenmiyorsanız başka bir yere kaydedebilirsiniz. Ne kadar fazla R P çekerseniz ve o R P ne kadar erken olursa o kadar şansınız artmaktadır. Eğer ondan fazla R P çektiğiniz ve bunun bildirim numaralarını ise hesabınız çalındığında ticket atmalı ve hesabınızın çalındığını belirtip tüm R P kodlarını ve miktarlarını belirterek kısa yoldan ve hızlı bir şekilde hesabınızı geri alabilirsiniz.
Eğer oyunu R P yatırmadan oynuyorsanız bu bilgileri doğru ve kesin tarihlerle belirtmeniz hesabınızı kurtarmaya yarar. Hesabınız çalındığı anda ne yapmanız gerekir? Hesap satmak League of Legends için de yasaktır. Eğer hesabınızı sattıktan sonra hesabınız çalındı ise maalesef hesabınızı geri alamazsınız. Bu Riot Games'in bir kuralı olduğu için hesabınızı başkasına vermişseniz hesabınızı kendi elinizle ateşe atmış oluyorsunuz. Bu sebeple hesabınızı maalesef geri alamazsınız. Riot Games size birkaç sorular soracak. Hesabınızda bu istediğimiz ve sakladığınız bilgileri teker teker soracak. Saati, tarihi ve günü olarak. Bilgileri kesinlikle doğru olarak söylerseniz hesabınızı en yakın sürede geri alabilirsiniz. Ama bilgileriniz birkaç tanesi eksik, birkaç tanesi de güvensiz olursa hesabınızı maalesef geri alamazsınız. Örnek olarak League of Legends patch'ine giriş yapamıyorsunuz ama sitede hesabınız açık kaldı. O hesaptan ticket atarak tekrardan geri alabilirsiniz. Ama şöyle bir durum vardır ki hesabın e-postası karşı tarafta olduğu için bu bildirimleri görebilir. Bu yüzden gizli bir şekilde yapmaya özen gösterin. Sorulan sorulara doğru cevap verdiğinizde Riot Games hesabının size ait olduğunu kanıtlamış olacaktır ve size bir tane link yollayacaktır. Bu link e-posta değişikliği için gereklidir. Bu linkten hesabınızı tekrardan geri alabilirsiniz.